Evet. Mannheim'dan günaydın. Bu, bu tatlışlar benim kuzenlerim. Kuzen Feyza ve kuzen Levent'in oğlu Emir. Mannheim e, oldukça aslında büyük bir şehir. Çok biraz öyle bir intiba var insanların kafasında. Diğer çok bilinen Stuttgart, Frankfurt, Münih, efendim Düsseldorf gibi şehirlere göre e, az biliniyor ama oldukça büyük bir şehir. Gene sanayi şehri ve esasen hmm, Mercedes'in doğum yeri burası sayılabilir. Carl Benz, Mercedes'in kurucusu. O burada yaşıyor imiş ve ilk otomobil prototipini burada yapmış. Ve otomobile de kızı Mercedes'in adını vermiş. Carl, Carl Benz. Mercedes Benz olmuş. Çok basit bir hikaye gibi duruyor ama gerçek. Bu Rosengarten konser salonu. Oldukça eski ortaçağ mimarisine sahip. Buradan devam ediyoruz şimdi. Ee, köşede buranın en en güzel restoranlarından birisi var. Orada yemek yiyeceğiz. Öğle yemeği. Öğleden sonra yemeği. O. Ha bu arada biraz önce görüntüdeki şey ne derseniz su kulesiymiş bu. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama tarihi bir yapı yani. Evet. Hava her zamanki gibi. Yağmur. Evet. Evet, şimdi Mannheim'ın en ünlü restoranına geldik. Vapiano. Vapiano bir İtalyan restoranı. Sevgili kuzenim Levent'in sahip olduğu yedi tane restorandan bir tanesi.
Ee, onların arasında Qulis var, Lenox hamburgerleri var, Le Cafe var, Nisa's hamburger var, o ilk kurduğu. Bu da Vapiano. Çok şık bir İtalyan restoranı. Şu araba çarpmasın bu arada bana. Evet. Burada yemek yiyeceğiz. Hi. Hello. Bakın burada zeytin ağaçları var. İtalya'dan getirtilmiş. Çok güzel tarihi bir binanın giriş katında. Sahibi de Türkmüş bu arada. Binanın sahibi. Gurur duydum. Şimdi şöyle içeri doğru geçelim. Bu da fiyatları göstermek istiyorum size. Oldukça eh, ehven fiyatlar. Hele dün Zürih'teki fiyatlara göre. Evet, Vapiano'ya girdik. Böyle şık bir mekan. Hello. Şöyle bir bakalım. Evet. Daha çok ahşap. İtalyan ağırlıklı menü. Ve burada en sevdiğim şey taze makarna. Hello. Anında burada yapılıyor. Burada açılıyor. Burada paketlenebiliyor. Çiğ olarak satın alınıyor. Ayrıca pişirilebiliyor. Siparişe göre taze makarna. Hello. Evet. What is your name? What is your name? İsim? Anlamadılar herhalde. Salata barı. Pasta risotto. Evet. Bugün taze makarna yemek istiyorum. Yedikten sonra fikrimi paylaşacağım.